Merhabalar, ben Hasan Tamer, orvak Yönetim Kurulu üyesi. Şubat iki bin yedi tarihinde yeni bir oluşumla, yeni bir arkadaş grubuyla orvak yönetimine talip olduk. Olağanüstü Genel Kurul'la da yönetime seçildik. Malumunuz orvak bir durağanlık dönemine girmişti. Her kesimden çeşitli şikayetler vardı. Biz de bu şikayetleri en aza indirmek, köyümüze katkıda bulunmak amacıyla yönetim kuruluna girdik. Yönetim kurulunda köy komisyonuyla ilgili görevlendirildim. Bu arada vakfımızın çehresini bir ölçüde değiştirdik. Aşağı salonu elden geçirdik. Yukarı ofis grubunu yeniledik. Burada emeği geçen arkadaşlara teşekkür ederim. Başarılı olmaya gayret edeceğim. Köyüm için her şeyi yapmaya hazırım.